Evet, sübvansiyonlarının bir bölümü kesilecek olan çiftçiler gerçekten çok kızgın Almanya'da. Ülke genelinde bir haftadır eylemler yapıyorlar. Yolları kapattılar, protesto için şehirlere girdiler ve trafiği felç ettiler. Bugün de protestoların doruk noktasında başkent Berlin'de tarihi Brandenburg kapısına açılan on yedi Haziran Caddesi üzerinde traktörleriyle gerçekten dev bir protesto gösterisi düzenlediler. Almanya'nın çeşitli bölgelerinden, çeşitli kentlerinden traktörlerin dışında kamyon ve tarım araçlarıyla e, buraya gelen, Berlin'e gelen çiftçiler koalisyon hükümetinin bütçede planladığı kesintilerin yükünün haksız yere kendilerine yüklendiğini savunuyor.
Alman Çiftçiler Birliği öncülüğünde düzenlenen lojistik sektörünün de desteklediği protestolara polisin verilerine göre en az altı bin traktör ve on beş bin eylemci katıldı. Tarım taşıtlarında kullanılan dizele vergi konulmasının tarım ürünlerinin fiyatlarını arttıracağını, çiftlikleri iflas ettireceğini ve orta vadede sektörü tamamen yok edeceğini vurgulayan çiftçiler hükümete plandan vazgeçme çağrısında bulundu. Hükümet daha önce çiftçilerin kullandığı tarım araçlarından yıllık vergi alınmasını ve aşamalı olarak dizel vergisi alınmasını da kararlaştırmıştı. Tepkiler üzerine vergi alınmasından vazgeçilmiş, dizel için vergi imtiyazlarının ise aşamalı olarak birkaç yıla yayılacağı duyurulmuştu. Ancak planlanan kesintilerin kısmen geri alınmasını yetersiz bulan çiftçiler bütün taleplerin karşılanmasını, yani dizele verginin de kaldırılmasını istiyor. Hükümet ise dizel konusunda adım atılmayacağının sinyalini verdi. Almanya'da mali sıkıntılar yaşandığını, bu yüzden toplumun her kesimi gibi çiftçilerin de bazı kısıtlamaları kabul etmeleri gerektiğini savunan Başbakan Olaf Scholz, herkes gibi çiftçilerin de gösteri yapma hakkı var. Yasal protestoların çığırından çıkması, kurum ve kuruluşlara, politikacılara karşı kin ve nefrete saçılması hepimizin zararına olur, dedi.
Evet, Başbakan Scholz'un sözleri aşırı sağcı çevrelerin çiftçilerin eylemlerini suistimal ettiği şeklindeki iddialara yönelik bir mesaj olarak yorumlandı. Bugünkü protestolarda da e, hükümetin istifasını isteyen, hatta e, bazı bakanlara hakaret eden, halkı ayaklanmaya çağıran konuşmalar ve pankartlar dikkat çekti. E, çiftçilerin eylemleri toplumsal hoşnutsuzluğun ve protestoların giderek arttığı bir dönemde gerçekleşiyor. Hükümetin bütçe kısıtlamaları esnaftan öğretmene, memurdan gastronomlara kadar toplumun çeşitli katmanlarını olumsuz etkilerken Almanya İstatistik Ofisi tarafından bugün yayınlanan Alman ekonomisinin iki bin yirmi üç yılı büyüme verileri de durumun kısa vadede iyileşmeyeceğinin kanıtı olarak algılandı. Verilere göre gayri safi yurt içi hasıla geçen yıl bir önceki yıla kıyasla yüzde sıfır nokta üç geriledi. Yani ekonomi küçüldü. Almanya iki bin yirmi yılında yüzde bir nokta üç düzeyinde büyümüştü. Artan faiz oranları ile zayıf iç ve dış talep nedeniyle oluşan olumsuz koşullar ekonomiyi Almanya'da olumsuz bir şekilde etkilemeye devam ediyor.